إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أستعوذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بك من النار. Değerli abilerim, değerli kardeşlerim, Allah'a hamd ettikten sonra, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ettikten sonra, tertemiz ailesine, ashabına salat ve selam ettikten sonra size selamların en güzelinden selamım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Azze ve Celle bize ilk önce dalacağımız yerden, çıkacağımız yerden bizi hayırla çıkarsın, bizi bereketlendirsin, bize bu dünyada da iyilik versin, ahirette de iyilik versin. Bize Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşayan, yaşattıran kullarından eylesin. Değerli abilerim, değerli kardeşlerim, bugünkü anlatacağım konulardan bir tanesi de biiznillah bu dinin garip olduğunu ve bu dinin içindeki olanlar da garip olduklarının bazı sıfatlarını anlatmaya çalışacağım.
İlk önce garip kelimesi kelime olarak ne demek onu kısaca size anlatmaya çalışacağım. En azından birçoğunuz da onu biliyorsunuz. Garip kelimesi yabancı demek. Garip kelimesi yabancı olan demek. Aynı zamanda diğer manaları da var. Örneğin o kişinin, o garip olan, o yabancı olan kişinin bütün haklarını sıyırıp alan ve onu büsbütün haklarından soyup alan, yabancı bırakan kişidir. Garip kelimesi madem yabancı olduğu gibi İmam Müslim'de Ebu Hureyre'den gelen bize hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam din için konuşurken Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor hadiste. Din İslam garip başladığı gibi garip haline dönecek. Din İslam garip haline, yani başladığı gibi başlangıç olarak eski haline dönecek. Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Demek ki din nasıl insanların yanına geldiği zaman bir yabancı, o eski haline dönmediği müddetçe sanki kıyamet o Aleyhisselatü Vesselam tabiri caiz kıyamet de kopmayacak. Bu garipliği bu hadisten anladığımız gibi bu din garip olacak. Onu bir başka bir hadislerle de İmam Ahmed'in Müsned'inde bize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Birinci hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. İslam dini garipleşmedikçe, yabanlaşmadıkça, eski haline gelmedikçe, bunu benzetirken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yılanın yuvasına benzettiriyor. Aleyhisselatü Vesselam İmam Ahmet'te şöyle buyuruyor. Din eski haline dönmedikçe yılanın yuvasına sığındığı gibi, sıkıştığı gibi bu din eski haline dönmedikçe kendi haline gelmeyecek diyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani kıyamet kopmayacak. Başka hadiste ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aynı zaman içinde bu din eskilenecek, o kadar yabanlaşacak ki iki tane mecide daldıktan sonra oradan da çıkmayacak.
İki mecit, budur Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi. Öyle bir vakit gelecek diyor Aleyhisselatü Vesselam, bu din iki mecitte konuşulacak, yaşanılacak, anlattırılacak. Kalan bütün dünyadaki bütün insanlar içinde bu din çok ama çok yabancı olacak. Şu anda öyle bir şey var mı kardeşlerim? Yok. Debilirsiniz hocam, yok. Bütün dünya İslam'dan haberdardır. Yani doğusundan batısına kadar bakırsak, evet bugün İslam'dan kafiri, Müslümanı hepsi, yani bütün insanlık haberdardır. Yabancı onlar için değildir. Ama böyle bir vakit o Aleyhisselatü Vesselam gelecek. Peki garip olan neydir? Evet, belki din olarak şu anda yabancı bize değildir. Ama bugün gerçekten din yavaş yavaş yabanlaşıyor. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başka hadiste bize şöyle buyuruyor. Dinin hükümleri, dinin esaslarından bize anlatıyor ki bu garip olacak bu din nasıl yavaş yavaş eski haline gelecek. Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Öyle bir vakit gelecekti, İslam'ın dini, yani İslam dininden ilk halkanın ya da ilk emredilen ya da esaslarından kopacağı şey Allah Azze ve Celle'nin hükmüdür. Dikkat edin. Namaz değil, oruç değil. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah Azze ve Celle'nin emrettiği, koyduğu hükümdür der. Bugün dünyanın bakırsanız etrafına hiç kimse bugün İslam'ın hükmünden, İslam'ın hükümlerinden hükmetmiyor. Bugün dahi demiş kendilerini bu tuttunuz mu devlet olarak Katar, Dubai, işte İslam devletleri, bugün Suudi Arabistan dahi kendilerini diyen biz İslam devletiyiz, maalesef altını çizerek Allah'ın hükmünden hükmetme var. Çünkü onlar için Allah'ın hükmü yabancıdır diğerler abilerim, değerli kardeşler. O yüzden de bu din kendi haline dönecek Aleyhisselatü Vesselam'da. O kadar eskilecek ki, eskilenecek ki, yabancı olacak ki insanlar ondan haberdar olmayacak. Biliyorsunuz başka hadiste ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle bir vakit doğu gelecek, haya kalkacak, namaz kalkacak, oruç kalkacak, zekat kalkacak. Allah Azze ve Celle'nin bütün kelamındaki emrettikleri bütün Kur'an-ı Kerim kalkacak. Aleyhisselatü Vesselam bize buyurmaktadır. Ancak bir kelime kalacak. Bu da çok ama çok zaman içerisinde Allah alem, yani kıyamete yakın o kelime La ilahe illallah. O kelimeyle insanlar biiznillah kurtulacak. Ama bakın Onların döneminde bütün emirler, bütün yasaklar kalkacak, sadece bu kelime kalacak. İşte bu din garip olduğundan dolayı bugün de onu başladılar, yabancı onu görsünler. Bugün Müslüman kendilerini diyenler, bugün İslam dünya kamusunda insanlar bu dini, bu dinin içindeki olanları yabancı görüyor. Neden yabancı kardeşlerim? Çünkü insan peygamberin diliyle, daha doğrusu Ömer, Abdullah İbni Ömer'e şöyle diyor Aleyhisselatü Vesselam: ya Abdullah, bu dünyada bir garip gibi ol ya da bir yolcu gibi ol. İkisinden birini de yükle sana Aleyhisselatü Vesselam. Yani bir yabancı gibi ol. İşte bugün maalesef Allah Azze ve Celle'nin hükümleri konuşulduğu zaman, Allah Azze ve Celle'nin emrettikleri konuşulduğu zaman, yasakları konuşulduğu zaman bir yerde işte o devletler çıkıp işte bunlar bize yabancıdırlar kardeşim. Biz bunları kabul etmiyoruz. Biz bunları reddediyoruz. Biz bunları inkar ediyoruz. Ve sizin gibi onlar da, onlara uyanlar da adında Müslüman, onları da kabul etmiyoruz ve sizi yabancı görüyoruz. Devletimizden çıkın, hayatımızdan çıkın bugün diyebilirler size. Neden? Çünkü biz kafirlerin yanında yabancıyız kardeşler. Bu din de garip olduğundan dolayı, onların yanında yabancı olduğundan dolayı biz de onlar için yabancı olacağız. Peki normalde herkes yabancı olabilir mi? Yani herkes bir garip sıfatı alabilir mi? Hayır. Nasıl müminin sıfatları olduğu gibi herkes mümin olamaz. Nasıl bir Müslüman muhsin sıfatları oluşmak için amel yapması gerekiyor. Bu da bu garibin, bu gurbetçinin, bu yabancının sıfatları kendisinde oluştuktan sonra o kişiye biz garip ismini verebiliriz. Peki garibin sıfatlarından bir tanesini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize Barakallahu li ve lekum fil Kur'anil Kerim nefa'anillahu ve iyyakum bima fihi minel ayati ve zikril hakim. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve lisairil mu'minine vel mu'minati vel muslimine vel muslimat ve estağfiruhu innehu gafurur rahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttakin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve ba'd. Değerli abilerim, değerli kardeşlerim, mümin, daha doğrusu gurabanın ya da garibin sıfatları nadirdir bizde olsun. Neden? Çünkü biz bunlar için çalışırsak olabilir. Ama eğer bizde bu çalışma yoksa, bu işler yoksa adından bütün gün de garip varalım kendi kendimize, bu bir şeye benzemez. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın onlara anlattırırken sıfatlarından bir tanesi İmam Beyhaki'de Aleyhisselatü Vesselam onlar için şöyle diyor. Onlar benim sünnetimi insanlara yaşattıranlar. Onlar benim sünnetimi insanlara yaşattıranlar, anlattıranlar, öğretenler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İslam dini garip gibi başladığı gibi garip gibi bitecek. Garip haline gelecek. Ne mutlu o gariplere. Ya Resulullah, o garipler kimlerdirler? Onlar ki benim sünnetimi yaşattıranlar yahut da üretenler o kişilerdirler Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Demek ki peygamberin sünnetini yaşattıranlar, ondan önce yaşattıran kişi yaşayan olacak. Yaşattıran kişi yaşayan olacak. Sünnetten biz ne anlıyoruz? Sünnetten kanun anlıyoruz, yol anlıyoruz, emirler anlıyoruz. Peygamberin getirdiği tevhidi anlıyoruz. Peygamberin getirdiği Allah'ın hükümlerini anlıyoruz. İşte bu tabiri caizse ateşin bir koludur değerli abi. Bu sünneti herkes tutamaz. Herkes elinden alamaz. Eğer almış olsa dediğim gibi yaşattıracak, daha doğrusu yaşayacak, yaşattıracak, anlattıracak ve üstelik bidatlara, hurafelere karşı siper olacak ve Allah'ın dini insanların ayaklarındayken onların ayaklarından alıp insanların başına taç yaptıracak. İşte sünnetten biz böyle anlamamız gerekir. Bir sadece iki rekat nafile namaz kılmak. Sünnetten Allah'ın Resulü'nün akidesi, inancı, amelleri, sözleri ve sustuğu ya da doğruladığı işlerdirler. Tekrarlıyorum. Peygamberin sünnetinden biz sadece anlamız namaz, nafile kılmak, Onun akidesi, yani inanç konusunda Allah'a karşı nasıl inandığı gibi, nasıl itikat ettiği gibi, amel ettiği gibi, sustuğu gibi ve doğruladığı gibi biz böyle bir sünneti tutmamız gerekiyor. Eğer böyle bir sünnet varsa hayatımızda, işte bu sıfatla Rabbim bizi bereketlendirsin. İkincisi de Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Onlar da o insanlar bozulduğu zaman onlar da azlık olacak. Salih olacaklar daha doğrusu. Salih. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İmam Ahmet'te gene geçmektedir. Şöyle buyuruyor. İslam garip geldi, garip dönecek. Ne mutlu o gariplere. Ya Resulullah, onlar kimlerdirler? İnsanlar bozulduğu zaman onlar salih kalacak. İnsanlar bozulduğu zaman onlar salih kalacak. Salihten biz ne anlıyoruz kardeşlerim? Salihten Allah'a ibadet eden ve devamlı salih işler yapan kişiler anlarız. Bu insanlar bozulmuş olsa da dünya şu anda bir bozuk şeklindedir. Vicdanları yok artık. Duyguları kalktı, vicdanları kalktı. Her şeyleri Allah'ın yolunda kişiler için kalktı. Bugün Gazze'de eğer biraz vicdan olmuş olsa bu devletlerde toplanıp diyecekler ki yeter artık, bu kadar 1500 kızan öldürdün, hastaneler vurdun, bilmem kadınlar öldürdün, insanlar ellerinde silah olmadığı halde sen onları vurdun, yeter artık demiş olmuş, yani demiş olsaydılar ne güzel olacaktı. Ama bugün onlar İsrail'e, Yahudilere destek veriyorlar. Çünkü onlar da zalim oldu. Çünkü onlar da zulüm edici oldu. Muhakkak ki Allah, şüphesiz ki Allah zalimleri feraha, kurtuluşa erdirmez. Allah Azze ve Celle mazlumların hakkını zalimlerden alsın inşallah. Amin. Cerrahilerim, salih olmak bu demek. Allah Azze ve Celle En'am suresinin 116. ayetinde ey Muhammed, sen insanların birçoğuna uymuş olsan seni Allah yolundan alıkoyarlar. Bu ayet bize ifade ediyor ki insanların birçoğu sapıklıktadır, dalalettedir, zulmattadır ama azı kurtuluştadır. O yüzden biz çalışacağız, kendi aramızda birbirimize hakkı tavsiye edelim ve salihlerden olalım. Üçüncü hadisi de tekrarlayayım. Bununla da hutbemi bitireyim. Onlar ki insanlar Salih amelleri terk ettikleri zaman, takvayı terk ettikleri zaman, imanları zayıfladığı zaman onlar ki imanlarını güçlendirip salih amellere koşan ve takvalarını yapan kişilerdirler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, o garipler ki insanlar azaldığı zaman onlar da çoğulaşacaktır Aleyhisselatü Vesselam. Buradan kasıt çoğulaşmaktan bir fazla olsunlar. Amelleri çoğulaşacak. İnsanlar dalalet yoluna gittiği zaman, sapıklık yoluna gittiği zaman onlar sımsıkı yapışacaklar salih amellere, takvaya, imana ve onları artıracaklar. Bunu anlatıran bize Ömer Muaz bin Cebel'den sorduğu zaman Muaz bunları anlatırken şöyle bir vasıfları da anlatıyor onlarda. Onların kalpleri kandil gibidir. Kandil. Hidayet kandildirler. Onlar her bir fitneden, her bir kötülükten çıkabilirler, kurtulabilirler. Neden? Çünkü insanlar bozulurken onlar düzeliyor. Bakın kardeşlerim bizim halimize. Biz gariplere anlatıyoruz. Bu gariplere biz bazı kere acıyoruz. Dost ki Allah yardım etsin onlara. Allah Azze ve Celle onları kurtuluşa eriştirsin, feraha eriştirsin. Eğer onlar darlıktaysa onları genişliğe soksun. Ama onlar aslında bize üzülüyorlar. Biliyor musunuz ne için? Çünkü onların gideceği yer zaten cennet. Onların vaat ettikleri, yani onların Allah'tan vaat ettikleri, onlar zaten cennete dalacak. Onlar bizim için üzülüyorlar. Peki siz de ne yapacaksınız? Allah'ın önüne dikildiği zaman sizin haliniz ne olacak? Allah sizden sorduğu zaman bizim halimizi, bize yardım etmediniz, bize bu konuda destek olmadınız, bu konuda sözlerinizle, bu konuda siz onları yardım. Peki siz bu konuda ne için yardım etmediniz? Bunu Allah sorduğu zaman sizin haliniz ne olacak? Biz kurtulacağız. Ama siz, işte biz kardeşler, gerçekten bu dine, yabancı olan bu dine insanlar tarafından, Peygamberin vaktinden başlayıp ki Peygamber en büyük garip olan bir kişiydi. Onu akrabası da, ailesi de, her şey hepsi kovdu, istemediler. Neyden? Dilinden. Bugün derseniz, evet bu Gazze'deki olaylar neyden kaynaklanıyor hoca? Hamas'tan mı? Hayır kardeşlerim. Hamas ne Filistin'dir ne de Filistin Hamas'tır.
Bunlar Yahudiler bu garipleri, bu mazlumları vuruyorlar ancak onların inandığı şey üzerine. Biliyor ki bu toprağı alırsalar, bekliyor ki İsa Aleyhisselam'ın krallığını getirsinler. Bu toprakla yavaş yavaş bunu getirsinler ama getiremeyecekler. Neden? Çünkü Allah onlara vaat etmedi bu topraklar. Onlar Müslümanların bu topraklar. Ve onlar bunu işkenceyle, zorbalan istiyor Müslümanlardan alsınlar. E peki Müslümanların suçu nedir? Allah'a iman ettiklerinden dolayı kardeşlerim. Bunlar evsiz, barksız, kimsesiz olan dakikada bu topluluğu Gazze'deki olanlar kimsesizdirler. Sahipleri ancak Allah. Sahipleri ancak Allah'tır. Eğer biz bugün Gazze olsun, Suriye olsun, Irak olsun, nerede mazlum var, eğer orayı yardım etmezsek, vallahi Allah Azze ve Celle bu hesabı bizden soracak. Allah bizden bu hesabı soracak. Neden? Çünkü sustuğumuz zaman zalimlere destek veriyoruz böyle. Biz susmayacağız. Her zaman mazlumun yanında saf tutacağız ve her zaman zalime hakkı söyleyeceğiz. Evet, kim böyle yapmışsa bir iş zalimdir, zulmedicidir. Allah Azze ve Celle onların, yani mazlumların ahını, intikamını kafirlerden, Yahudilerden alsın inşallah. Allah Azze ve Celle onlara, evleri olmayanlara ev versin, onların sıkıntılarını gidersin, ilaç olmayanlara ilaç versin, mahpustaki onlara Allah El Fettah kapısından onlara kapılar açsın. Allah Azze ve Celle bu durumda olan bütün Müslümanlara, eğer darlıktaysa Allah El Mugith'tir. Onlara darlıktan sonra onlara genişlik versin. Allah müminlerin velisidir. Allah bizim dostumuzdur. Allah bizim yardımcımızdır. O bizi karanlıktan nura çıkarandır. Muhakkak ki Gazze'de olsun, İdlib'de olsun, yani nerede olduysa oluyor. Allah bu yaptıklarından dolayı bu zalimlerin, belki bu halk uyanır, Allah'ın şeriatını ister, Allah'ın tevhidini ister, Allah'ın hükmünü ister ki Allah bu yönden onlara yardımcı olsun. Biliyoruz ki bu durumlar bizim için iç acıtırıcı ama sonuçta biliyoruz ki Allah Azze ve Celle bunlarla bizi itham ediyor. Allah Azze ve Celle bu ithamla bizi başarıya çıkarsın. Rabbim onlara sabır versin. Rabbim bizi daha dininde ayaklarımızı sabit kılsın. Son kelimelerim, Allah'a hamd ediyorum.